Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arabanın içerisinde yirmi dört saat boyunca.
Evet, yirmi dört saat boyunca bu arabanın içinde ne yapacağız?
Şurada bir tane kalırsa.
Ya Tugay işte bak, ben çekip çekip gideceğim şimdi. Bak çocuk ağladı senin yüzünden.
YouTube'daki
Tamam tamam oğlum tamam, babanı döveceğiz eve gidince.
yirmi dört saat boyunca arabanın içerisinde kaldığım videoların hepsini bir hafızanıza getirin. Getirdik. Oğlum! Oğlum!
Al anneciğim, al.
Oğlum!
Lan arabaya.
Al,
Al kırdım kırdım.
Arkadaşlar yirmi dört saat boyunca arabanın içerisinde kalınan videoların hepsini... Çocuğum yapmasana!
Lan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha.
<laughs> Arkadaşlar bütün hepsini unutun çünkü bugün en zorlusu var. Bugünkü videoda Yığıcığım var, Nilaycığım var, yeni görüm.
Hem eski karın hem yeni.
Yok, senden sonra biz bir tane daha yaptık.
Ya bak.
Şaka yaptım. Ardından burada kafasını sıvazladım. Yağız, çocuğun adı neydi?
Ayaz.
Ha, Ayaz pardon.
Çocuğun adını da unutmuş ya.
<laughs> Arkadaşlar Yağız var. Bu da Ha, baban da izliyor değil mi videoları?
Evet.
Buradan Deniz'in babasına da bol bol sevgiler. Ee, çünkü videolarımızı izliyor kendisi. Ee, Deniz'i çok seviyoruz. Onun için hani bir baba gibi. Ee, Yani şey olarak.
Ne kadar komik.
Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim.
Kanka.
Ben gidiyorum ya.
Kanka şöyle.
Giderim ha. Bak gideriz böyle kalırsın, tek başına çekersin.
<laughs> Yok yok onun için değil. Ben onun mutlu olurum da şey olarak diyorum. Yani çok sevdiğimi belirtemedim. Arkadaşlar bu arada arabanın içerisinde yirmi dört saat kalıyoruz. Bu videonun devam Bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle bu ekiple, aile ekibiyle video gelsin diyorsanız like atmayı unutmayın. En son videoya güzel like'lar atmışsınız. Çok da beğenmişsiniz.
Mısır var mı?
Bu çocuklar susacak mı?
Bu video biter mi o? Acaba babam izleyecek mi? Daha çok yemek, daha çok.
Bu arada videoda sadece bizim itler de <laughs> diğer itler de var. Tamam Mişa dur.
Selamünaleyküm köleler.
Yani Scirocco'nun boyutunu biliyorsunuz arkadaşlar. Arabanın genişliğini, küçüklüğünü, büyüklüğünü zaten biliyorsunuz. Çocuğum Allah'ını seviyorsan. Mişa götü. Ya durun ya! Çok zor bir video oldu.
Ya vallahi kafayı yiyeceğim ha. Ya kırıldı işte ya. Al.
Çocuğu susturuyor musunuz?
Nasıl susturayım aşkım?
Çocuğu susturuyor musunuz?
Yiyecek olarak sadece mısırımız var.
Arkadaşlar O konuya ben gelebilir miyim?
bir tane mi ver?
Konuya ben gelebilir miyim? Ver baba ben anlatayım.
Al oğlum.
Videoda sadece ve sadece yiyeceğimiz tek eşya bu. Bunun sebebi de değerli yeni eşim almış olduğumuz bir sürü malzemeli. Hatta şöyle yaptık arkadaşlar. Bu Tugay'ın malzemesi diye bir koli yaptık. Nilay'ın malzemesi diye bir koli yaptık. Herkes kendi ihtiyaçlarını aldı. Zaten bu tarz videonun asıl olayları en başında bu oluyor. Herkes kendine yirmi dört saat boyunca malzeme alıyor. on dakika içerisinde işte alışveriş yapıyor. Biz o alışverişleri yap.
Mısır bitiyor, az yiyin ya.
Anlayacağınız
Ben onları evde unuttum ama bu çocuklar böyle ağlıyor.
Maraz, Maraz'la şey Maraz'la Mişa da burada.
Nasıl unuttum?
Ayaz'la yok Ayaz'la Yağız da burada. Ben ne diyecektim ya? Yani kısacası arkadaşlar Nilay her zamanki gibi beceriksizliğini yapmış.
Ya bak şimdi.
Beceriksizlik bu.
Değil, hayır.
Bunun beceriksiz...
Ne alakası var? Unuttum. Çocuklarla unutmam çok normal bu arada.
Peynir mi? Peynir mi?
Aa peynir.
Lan sussana.
Peynir almış mıyız?
İkimiz
Ayaz! Ayaz!
Oha, işbirliği mi yapıyorsunuz siz arkada?
Ayaz! Sen bunu sen sen bunu mu yedin?
Yok, Ayaz yedi.
Kemirmiş zaten.
Sen bu nereden çıktı?
Ayaz senden.
Arkadaşlar bir tane peynirimiz var artık. Bunu ben Maraz'la Mişa için koymuştum. İçim rahat değil. Al çocuğum. Çocuk her şeye yeme.
O yiyecek.
Maraz al. Maraz'cığım senin peynirleri az önce biraz yağ yalamış oldu ama kusura bakma hayatım. Biraz da ben yiyebilir miyim? Teşekkür ederim, sağ ol.
Bana da versene azıcık.
Hayır. Hayır.
Bana niye vermiyorsun?
Yeme.
Ne yapıyorsun lan?
Ya az önce ağzıma poşeti geldi şunun da.
Tamam işte.
Al Maraz. Ses ol Yağız'cığım. Al.
Sen ver, ben veririm onu.
Ye Yağız'a da ver. Durmuyor babiş, durmuyor.
Diyorsun. Heh. Değil mi?
Öyle değil, kopar da ver.
Al oğlum. Almış ya sen de al. Siz de bir durun. Bir durun. Yeter artık. Ne var? <laughs> Az sonra bak şu an çok iyi dakikalarınızı yaşıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Az sonra bu çocuklar sıçacak, uyuyacak.
Evet ya.
Bir sürü problem geçireceğiz. Ben buna hazır değilim.
Hayır Tugay.
Uçurumun kenarı.
Saçma ama.
Vallahi.
Aa, olmaz, biz böyle yarı yolda bırakamazsın.
Olmaz diyor, çekiyor lan, öldürecek mi? Ben çocukları bir gezdireyim mi? Arabayla.
Arabayla.
Evet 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 evet.
Evet. Size bir arkadaş daha gönderdim.
Ya ben ne yapacağım? Ne oluyor? Ya şuna bak bak. Şunu. Aa!
Valla Deniz amca olmak kolay değil.
Ben amca olmak istemiyorum ya. <laughs> Ben Deniz'e anla.
Beni salın, ben gidiyorum.
Ben amca, ben baba olmak istiyorum. Evet hadi bakalım yolculuğumuz başlıyor. Şu anda bu arada biz tabiat parkının içerisindeyiz arkadaşlar. Hatırlarsınız.
Ağaca çarpmadan.
Yok.
Evet yavaş yavaş.
Harbiden şu an ormanın içerisinde gidiyoruz yani. Hatırlarsınız ki Canbay Volker arabayı ilk aldığımda bir ormanda video çekmiştik.
Araba geri de gidebiliyor.
O orman burası arkadaşlar. Ee, bugün oraya geldik. Onanı
Ne yaptın lan?
Ne oldu?
şöyle bir kalktırdı. Aha. Ah.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Kanka ben <laughs> acıktım.
Efendim? Acıktın mı? Daha bismillah lan.
Allah Allah. Allah Allah.
La.
Ne oluyor be? Çocuğun psikolojisini bozacak.
Bağırma lan. Ben de korktum piç.
Deli.
Evet. Lan bağırma la.
Şunu Ayaz'a verelim.
Ee, bununla yaptım yapmadım oynayacağız. Tamam mı? Herkes bütün kirli çıkılar çıkacak. Yallah. Evet şimdi nereye gidelim? Biraz şöyle dolaştıralım dedim. Ağzını aç. Çocuğum.
Aşkım yavaş ol da.
Tamam bir sakin ol sen. Ah.
Kameramız düşmesin diye dedim ben.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonraki yol, ben arabayı ilk aldığımda hatırlarsanız bir kartel indirdik ya arkadaşlar.
Karteli derli.
Şurayı
Allah.
Çok güzel geziyoruz ya.
atlasak.
Maşallah.
Ne olsun istiyor?
Ne olsun istiyor?
O,
Ne olsun istiyor?
Ne?
dururduk duruyorduk ne güzel.
Ama çocuklar durmuyordu.
Ama çocuklar durmuyor hayatım.
Bana hayatım deme.
Bence de deme.
Der ya, sana ne?
Ne, ne, ne oluyor oğlum size?
Sen, sen ne alaka ya? Deli.
Arkadaşlar şu yolu şu yolu göstermek istiyorum eğer görebiliyorsanız.
Bence de aa.
Geldiğimiz yola baksana. Şu an ormanın içerisindeyiz. Her an bir tane ayı çıkıp bize tecavüz edebilir burada. yirmi dört saat ailemle beraber kalıyorum lan ormanda. Like atın lan. Ya biz bu yola niye girdik ki ya?
Bence de.
Bizim yolumuz ince.
Ee.
<laughs> Yarışma başladı. İlk ses yapana tokat vuruyoruz. Kim olursa olsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir, iki, üç.
Üç, iki.
Aa ses çıkarttı, gel.
<laughs> Ama benden önce Ayaz çıkarttı. Benden önce Ayaz.
bir, iki, üç bir daha başladı. Ne ses yapıyorsun lan?
Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım.
Yiyeceğimiz sadece şunlar var.
Ya bu ne ya? Nasıl unuttuk aşkım?
Bu ne ya deyip deyip götürüyorsun Nilay ya.
Nasıl unuttuk? Nasıl unuttuk? Nasıl?
Ben unuttum, ben unuttum. Portakal diyor.
Vallahi mi?
Ah oğlum ah. Olsa da yese. Aa!
Aa, meyve suyu.
Buldum. Oğlum şu ileride şey var, petrol var. Gidelim mi?
Petrolde portakal yoktur ama.
Gidelim bence.
Senin kafanı s**.
Geri zekalı, portakal değil, yemek için bir şeyler alırdık.
Kolaysa ye, alma lan, yeme. Yiyor mu hadi?
Yiyor.
Aç da dururuz. Ne olacak?
Tamam yeme.
Ne olacak?
Tamam, tamam lan, yemiyorum anasını satayım.
Ne olacak?
Tamam. Aç geldim buraya, sabah kahvaltısını yapmadım ben burada. Bunların hepsi kahvaltı yaptı. Ben şu anda yapmadım kahvaltıyı, benim üstüme geliniyor ya.
Meyve suyu var aşkım.
Aa vallahi mı?
Evet. Meyve suyu al.
Çocuğun C D falan değil değil mi ne?
Hayır ya.
Ve teşekkür
Ha.
Hem de iki tane vardı.
ederim.
Bir, bir tane de karışık olacak.
Just diye meyve suyu mu var lan?
Biraz, evet.
Ben bunu şimdi kafama dikiyorsam siz ne için?
Şimdi hayır, öyle bir şey yok. Bardak da var çünkü.
Var mı?
Evet.
Daraldım, dar vallahi dardayım.
Onları koymuş. Aşkım yapma ya. Görüyorsunuz değil mi? Ee, gençlere kötü örnek olduğu gibi çocuklarına da kötü örnek oluyor. Ünlü YouTuber Tugay Gök. <laughs> Ama bardak bardak icat etmişler insanlar bak.
Ya Ayaz haklısın vallahi, ben de hiç memnun değilim şu an bulunduğum.
Ya Tugay ya, çocuk gibisin ya. Arabada beş tane çocuk var şu an. Tugay.
<laughs> Herkes niye meyve suyuma bakıyor?
<laughs> İçmek.
Arabanın içerisi aç köpekler lahmacun salonu. Ver. İçecek misin? <coughs>
Bence Ayaz sıkıldı. Yağız'la Ayaz biraz yer değil.
Bir dakika değiştirelim. Yaz ayaz diye değiştirsin.
Hadi. Al beni.
Önce bunu al sonra ben onu al.
Nasıl alacağım onu ben? Dur. Evet Ayaz. Şey pardon. Neydi adın senin?
Tamam bak şimdi öne geldin. Mutlu musun? Ay mısırımız dökülüyor.
Evet. Aa, arabayı yeni yıkattık. Çocuğum.
Ağlayacağım.
Gel direksiyon sür.
O da oraya gelmek istiyormuş. Bak sustu.
Şimdi birinci görevimizi yaptık. Ayaz'ı susturabildik. Ona verdik direksiyonu, oynuyor görüyorsunuz.
Oradan bardak versene.
Şimdi sıra şu çocukta. Bu çocuk hayata memnuniyetsiz olarak gelmiş.
Evet aynı sana çekmiş bu arada. Aynı sen, yemin ederim bak. Şu huyu aynı sen ya.
Yazıklar olsun lan. Vallahi yazıklar olsun ha.
Hiçbir şeyden memnun olmuyor.
Video için demiyorum ama ciddi anlamda yazıklar olsun yani.
Yo hayır.
Bak Ayaz.
Kornaya bas hadi. Düt. Düt.
Doink. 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 Ay.
Bip. <laughs>
Ay.
Dört.
Tamam öğrendim. Öğrendim oğlum, öğrendim. Uf, arkadaşlar nefessiz kalıyorum gerçekten. Yalnız havada yavaş yavaş kararıyor. Nerede?
Bir tane daha bardak vermiş.
Burada nasıl uyuyacağız mesela? Anlatsana bana.
O var değil mi? Ben şey düşünüyorum. İnşallah Ayaz'la Yaz altına yapmaz. Tek düşündüğüm şey onu nasıl yaşayacağız?
Ay. Allah çarpsın. Eğer ki sıçarlarsa biz de sıçtık arkadaşlar. Yalnız bu çocukların birini uyutmamız lazım. Hangisini uyutalım? Hatta ben uyuturum Nilay.
Nasıl uyutacağım? Nasıl?
Yumruğu vurduğum gibi uyuturum.
Ya saçmalama ya. Of.
Ee, olmaz.
Olmaz.
Meduk. Evet.
Yavaş Deniz, çocuğu öldüreceksin.
Çocuk sussun diye ağzına tıkadı, öldürecek çocuk.
Ne yap?
Şimdi geldik.
Ayaz yapma Ayaz.
Ayaz'cığım bir dur. Bir durun artık, bak tansiyonum yükseldi zaten, açım.
Kapattık.
Kapattık.
Ben bunu susturmanın yolunu buldum.
Kapattık.
Ney?
Ne?
Patlamış mısır.
E zaten sabahtan beri diyorum ya.
Ha ver patlamış mısır sussun.
Tamam sen diyorsun sadece bir tek. Hep hiçbir... Ee.
Şimdi ne oynayacağız biliyor musunuz?
Ne oyunu?
Yaptım yapmadım.
Tehlikeli sorular yani.
Tehlikeli sorulara geçiyor.
Yazı tahtamızı alalım.
Yazı tahtımızı alabilir miyiz? Deniz, Deniz Hanım.
Alabilirsin al.
Teşekkürler Deniz Hanım.
Şimdi sen bana soracaksın.
Yok ilk önce sen bana sor, ben cevaplayayım.
Ee, ben sana sorayım.
Buraya yazacağım.
Soruyorum, hazır mısın?
Sor, hazırım.
Bana hiç yalan söyledin mi? Hadi bakayım.
Lan ne bileyim.
Ne demek ne bileyim, söyledin demek öyle bir şüphem mi var?
Nasıl ne bileyim lan.
Yani söyledim e, mi? Yani şöyle ne konuda?
Cevap oraya yazar mı? Konuşmak istemiyorum şu an.
Çocuğum sus.
Yalan söyledin mi söylemedin mi? Söylemişimdir mi?
Söylemişimdir.
Ne demek o söylemişimdir?
<laughs> O ne?
O zaman soruyorum ya.
Oğlum
Hayır bir dakika.
dur bir dakika sorsun, bir dakika sor.
Bir dakika soruyorum.
Sor.
Bana bir daha yalan söyleyecek misin? <laughs> Evet mi?
Evet.
Evet mi? Kavga sebebi şu an bu.
Bir dakika.
Ne yazıyor da? Şiko mu?
Şika yaptım.
He.
<laughs>
Aşkım o nasıl?
<laughs>
Aa.
Ne, ben bu çocuğa bir tane vurayım mı? Bir tane vurabilir miyim?
Hayır, hayır.
Şu an çok.
Hayır vuramaz.
Ya.
Ya patlamış mısıra basmayın ya.
Patlamış mısır ver.
Yeter ya. yirmi dört saat burada kalmak istemiyorum.
Ya kafayı yiyeceğim ha. Yet.
Yağız'ı versene bana. Gel. Gel çocuğum.
Aa. Belki direksiyon ilgisini çekebilir.
Bana bak, tek kelimende döverim.
Ne?
Ha? Benim için ağladın mı?
Bakma lan bakma. Bakma.
Bakayım mı? Bir dakika şunu göstereyim mi?
Çok mu?
Çok.
Vallahi.
Ya ama ya.
Ya.
Bir dakika.
Sor.
Peki sen benim için ağladın mı? Ama bak zor.
Tut lan! Ağladım.
Gerçekten mi?
Vallahi ağladım. Sen mutfaktayken soğan doğrarken gözümden yaş gelmişti aşkım.
Ama
<laughs>
Sinan, Sinan bu işte
Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Bir şey olmaz Sinan abi.
Dur çocuğum.
Keşke çocuk yapmasaydım dediniz mi?
Evet.
ya. Tugay ne yapıyorsun çocuğa?
Hayır, atacağım.
Aşkım getir çocuğu şuraya, saçmalama.
Şş, sustu bak. Bakını buldum aşkım.
Demek ki hava almak istiyor.
Evet.
Benim aklım fikrim sende, ayrılık düşürdü derde. Geleceksen bir haber et, bunalmışım özlememle. Yollarını
Lan çocuklar lütfen ne olur ben sizin babanızım, yapmayın lan.
Ver sor. Isırıyor bir şey de şuna ya.
Şunu bir de bir şey. Bir şey.
Isırma artık lütfen.
Gel oğlum sen. Of aslan oğlum.
Hadi sen sor, sen sor, sen
Hadi bakalım. Maraza verdin mi onu?
Bak gözün önünde veriyorum.
Bir şey yaparsan bir şey kafasını uzattı mı? Gel Mişa al al. Bir şey ye, yeter <laughs> yemek ye. Gelmeden böyle.
Evet.
Elhamdülillah. Ben şöyle bir şey yapacağım şimdi. Benim telefonum nerede? Instagram'a story atacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar şu an arabanın içerisindeyiz. Arabanın içerisinde ne yapmak isterdiniz diyeceğim.
Ne yapmamızı?
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Ne yapmamı? Nilay'la şu an yirmi dört saat arabanın içerisindeyiz. Ne yapmamızı isterdiniz diyeceğim. Ya arabanın içinde ne yapılır? Öpüşün derlerse.
<laughs> Tövbe tövbe.
Canlar biz şu anda YouTube'a video çekiyoruz. yirmi dört saat arabanın içerisindeyiz. yirmi dört saat arabanın içerisinde olsaydınız ne yapardınız veya ne yapalım? Ee, lütfen diyeyim.
Bence denemeyin.
Bu ekiple ne yapalım?
Ne yapılır? Ne yapılır? <laughs> Tamamdır.
Mesaj şey story'imi attım. Aslan oğlum, akıllı oğlum, akıllı oğlum.
Oy, ayağım dondu.
D M'ler gelsin bakacağız oğlum, tamam mı?
Ayaz'cım, Ayaz'cım hadi bize şarkı söyle.
Hadi Yağız'cığım.
He.
Burnu uzun, lülü, saçlar.
Uzun lü lü lü.
Kaşları keman gıy gıy gıy.
<laughs> Ramazan davulcusu gibi girdi araya.
Evet, D M'ler geldi.
Geldi mi?
Geldi. Ee, bir tanesi şey demiş.
Ne?
Ne demiş?
Abi otuz bir mi?
Yapmış.
Almış.
Şimdi Tugay'cığım senin kucağını değiştirmem lazım.
Hı.
Kokusunu duyarsın.
Neyi? Nilay hayır.
Ne yapacağız aşkım başka?
Ben bu boka katlanamam.
Ben arkaya geçemem. Maraz'ın bir şey var.
Bence de, bence de, bence de.
Yani.
Ya mısırın hepsini aldın ya. Arabayı boşaltsam ne olurmuş bakalım.
Hatta Yağız da yapmıştır. Onunkini de değiştirelim.
Arabayı boşaldım. Hadi bakalım.
Neden?
Aa harbiden gidiyoruz ha.
Diyoruz harbiden ha.
Gidiyoruz lan.
Tugay.
Gidiyoruz ha.
Aa bir şey diyeceğim.
Aa fren tutmuyor.
Ay!
Pardon.
Ölüyorduk. Çocuğun kafası.
Olur olur.
Hayır hayır yok bir şey yok. Yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok.
Ayaz'ın altını değiştireceğiz. Nilay o boku ben Nilay ya.
Evet. Mecburuz aşkım, ne yapayım? Tamam.
Lan Nilay boklu mısır yemek istemiyorum ya.
Al. <laughs>
Soslu oğlum işte.
Şimdi ilkel hayat.
Al oğlum. İlkel hayat diye bokta mı yiyek?
Şöyle.
Nilay ikisini bana niye veriyorsun?
Altını değiştirmem lazım.
Tamam değiştir. Çocuğum altını değiştir.
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Yağız yapma oğlum.
<laughs>
Kavga çıktı. Yağız yapma anneciğim.
Evet.
Yapma. Ay yap.
Yağız da Yağız da Ayaz birbirine girdi, gergin anlar.
Kafasını ısırıyor çocuğun.
Al Deniz.
Çocuğun kafasını ısırıyor.
Deniz şu yarım porsiyon al. Ayaz'cığım altını değiştireceğiz oğlum lütfen.
<laughs> Kokusu gelmeye başladı <laughs> açtıkça. Hala mı ısır diyor. <laughs> Ayaz. Kaka yapmışsın. Hani ıslak mendil niye vermedin Deniz?
Nilay kusarım çocuğun üstüne.
Özür dilerim. Bu
Nilay vallahi kusarım çocuğun üstüne.
Gözlerini kap. Nefes alma o zaman.
<laughs>
<laughs> Kaldı öyle.
Sus bir şey deme tamam. Oha lan o ne? O ne lan? O niye büyük öyle? Oynama birbirine.
Tugay.
Nilay üstümüze işerse bu çocuk.
Üstüne bulaşacak bok.
Ya Nilay her tarafım <laughs> bok oldu ya. Ya pantolonumun üstüne niye koydun?
Öyle tut, öyle tut, öyle tut.
Ya çocuk kusacak şimdi kokudan.
Birlik diyor. <laughs> Ne? Birlik, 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 birlik.
Ayıp, ayıp. Ayıp, ayıp.
Ayıp.
Ay, ayıp oğlum, ayıp oğlum, ayıp.
Birlik.
Bence de.
Tamam.
Hep ben tutuyorum, senin de çocuğun.
Ben arkadaşlar ben boka alerjim var.
Bana ne?
Ben bok tutamak istemiyorum Nilay ya.
Tut. Tutar mısın? Tut. Daha Yağız var sırada, bakma öyle Tugay.
Birlik.
Ayıp. Ayaz.
Nilay şunu al da.
Ay, burnuma soktun Tugay.
Ne yapayım?
Aşkım oğlum bir dur ya.
Tamam senin de altını değiştirecek ya.
Kanser oldum.
Ne abi çocuğu burada.
Bu nasıl bir video?
Sırada yaz var.
Sırada Yağızcık var.
Aynen. Nilay bunu ki çok bok, kamyoncu gibi sıçıyor Nilay bu.
<laughs> Evet.
Nilay hayır.
Ya.
Tamam almıyorum. Tamam özür
Tamam oğlum.
Bir tane daha, bir tane daha
dilerim.
Altını değiştireceğiz.
bez verir misin Deniz?
Ben sana mısır vereyim oğlum. Nilay bu çok kötü. Of Nilay. Açma açma açma. Onu
Diyeceğim ikisi aynı anda nasıl sıçabiliyor abi?
onu timing yapma. Az yavaş iç. Niye aynı anda sıçıyorsun? Tamam tamam al oğlum al mısır mısır. Nilay ben buradan veriyorum oradan çıkıyor mu şimdi?
Ya
Ben buradan veriyorum oradan çıkıyor.
Şu an Ayaz.
Oha lan bununki de büyükmüş ha. Uh, Allah Allah.
Tugay özür.
Nilay ya! Ha üstüm bok oldu ya.
Ama ama ne yapayım aşkım?
Nilay sil şu üstümü.
Ya ama şu an çok zor bunu yapmak.
oğlum sabun kokuyor lan.
Bak bunu bilinçli yaptı.
Hayır vallahi bilerek yaptım.
Bunu gerçekten bilinçli yaptı.
Sildim ama sildim. Islak mendille şöyle şöyle yaptım.
Bildiğin üstümde şu an kahverengi bir renkli bir bok var, cisim var. Al onu. Çocuğum dur sen de. Aa Nilay, aa Nilay her tarafım bok olmuş. Bok oldu her tarafım bok.
Ama sildim.
Nereden biliyorum? Beni değiştirirken gördün mü sen?
Tamam oğlum geçti. Geçti de benim ayağımdaki geçmedi. Al, al mısır.
Yıkanınca geçer ne var ya?
Ben de sıçayım mı üstüne? Benim de altımı değiştir.
<laughs> Aynı şey değil yani. O bir yaşında bebek.
Ben de sıçarım. Vallahi bacağına sıçayım. Nilay vitesimde bok var. Yalnız var ya.
Deniz şunu alsana.
He ver. Ver.
Ya şunu da alır mısın?
Başka var mı? Onu da ver. Tabii. Tabii ver.
Ama ne yapayım yani burada zor şartlarda iki çocukla.
Oha yer açıldı lan.
Belki size gündüz gibi görünüyor ama şu an yavaş yavaş hava kararıyor. Şu anda hala yoldayız. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Neden bu tarafı gösteriyorum sizlere? Şu anda her yerde kasap kebap yazıyor, açlıktan ölecek ya. Avrat niye unutuyorsun malzemelerimizi evde ya? Aa, aa memur mu? Memur bey.
Memurum.
Memurum. Memur bey ne olur çekilin. Valeymiş lan bu. Ne diyor?
Ya burası çok...
Şamlar. Güle güle diyor. İnanamıyorum. Arkadaşlar şu an e, ne arıyoruz biliyor musunuz?
Evet burada nasıl uç?
Kendimize yalanacak yer arıyoruz. Yol üstünde eğer ki bir satıcı bulursam adama diyeceğim ki abi kusura bakmayın ben belden aşağı felcim. Vallahi arabadan aşağı inemiyorum ne olur abi. Allah'ınız varsa ne olur ekmek verin lan. Allah'ınız varsa lan. Diye e, böyle kandırmayı düşünüyorum. Teşekkürler. Hala henüz hiçbir yer bulamamışız. Açlıktan ölüyoruz. Ananı avradını dışarıdaki koyun şeylerini görüyor musunuz? Allah Allah, çiğ etleri gördünüz mü? Vallahi billahi var ya şu an hiç fark etmez çiğ onun götü, götünü kemiririm. O kadar açım yani. Açım ben, ne yapacağız?
O değildi, çocuklar da öldü açlıktan.
Nilay, ah çocuklarımız için bu videoyu iptal edebiliriz istersen aşkım.
Hayır. Buraya kadar çekmişiz.
Senin ağzın.
Hayır mı?
Gerçekten bu lafı benim söylemem lazımdı.
Hakikaten.
Ama buraya kadar çektik, neden iptal edelim?
Yoksa senin ruhun benim ruhumun içine mi gidiyor? Çık! Çık! Çık dışarıya! Çık git! Arkadaşlar bu arada çok önemli bir bilgilendirme vermek istiyorum. Videomuzu beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Ha, belki unutmuşumdur.
Açız, bir şeyler bul. Evimizin babasısın.
Koyun, koyun diyor,
Evimizin,
Bu
koyun.
evimizin babasını amına koyayım.
evimizin reisi.
Bu hayatta tek bir baba vardır, o da Müslüm Baba.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Ha bir de Neşet Baba var.
Kaşların kara kara da amanın Leyla.
Ha bir de Azer Baba var.
Amansız bir günde ayrıldım senden.
Bir de Tugay Baba var.
Geçmişte ne de bundan sonra da arasalar bulamazlar rüyada. Yanımızda seni yavrum kalbi şey.
Adak kurban.
<laughs>
Ananı s*** o ne lan öyle harbiden? Adak kurban.
Aşkım bir şey değil mi? Sen bizi köye götürüyorsun ha.
Harbiden ben ne aşkım işte
Ben nereye gidiyor?
Köy yollarına soktun bizi.
biz ikinci videoyu da düşündüm. İkinci videoyu da düşündüm. Dedim ki köyde bir gün yaşamak. Aa gelebilir lan.
Mantıklı. Evet.
Arkadaşlar böyle bir videoda gelsin mi? Bu, bu ekiple yine köyde bir gün yaşamak. Bir gün boyunca köy yemekleri yiyeceğiz sadece. Köyden hariç hiçbir yerden yemek almayacağız. Sadece köyde yaşayacağız. Bir günde kalacağız.
İnek falan da sağacağız mı?
Vallahi bak bu e, güzel prodüksiyonlu bir video olur. Bir de bu video bize girer. Çünkü bir tane ev tutmak lazım köyde.
Niye? Bir tane amcanın evine sığınabiliriz.
Niye canım, hiç köyümüz yok mu bizim?
He, amca da gece pantolonun tumanı indir. <laughs> Biz nereye gidiyoruz bu arada?
Aşkım yavaş.
Gülüşe bak. Aa.
Tugay yavaş.
Aa! Oğlum şu an harbiden nereye geldik lan biz?
Tugay şehrin dışına çıktım babiş ya.
Ne?
Baksana sağda hiçbir şey yok.
Nilay'cığım ne yapabilirim bu konuda acaba? Kim için gülüşün değiştiyse ona git o zaman. Deniz üstü köpürür. Hey canım rinanay rina rinanay. Kayaya da binsem götürür. Hey canım hey.
Şu kamerayı bize çevirsen.
Benim de bu cihandan geliş. E, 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 şim. Kamera çevirene kadar şey yapayım dedim. Hey canım rinanay rina rinanay. Biri güzelden ötürü. Hey canım hey.
Alkışla hayat.
Altıma kaçırdım. Tanrım lanet olsun dostum, senin sorunun ne?
Tek yiyeceğimiz şu kaşar peyniri ya. Fare gibi kemirdik baksana.
Hayatımızda öyle kaşar insanlar tanıdık ki yemin ediyorum onları görünce ısırasım geliyor ha. <laughs> Allah'ın kardeş.
Bizim hayatımız her zaman tek yönlü yeğen.
Hayır.
Ben Mahir Karaeski. Yok lan Mahir Kara. <laughs> Tamam, kaydı kapatalım. Kayıt anasını gibi oldu. <laughs> Değerli arkadaşlar, biz gelmiş bulunmaktayız. Hava iyice mi karardı zaten, akşam oldu. Gece oluyor daha. Çocuklar biri burada uyudu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Görüyorlar mı?
Görünüyor.
Görüyorlar.
Şöyle göstereyim. Biri burada.
Öbürü de burada.
Öbürü de burada.
Uyuyordu, şimdi uyandı.
Yani böyle bir durum içerisindeyiz. Bu izlediğiniz bu arada normal e, şey videolarından değil. yirmi dört saat videosunda işte çıkıyor bir tane YouTuber. İşte yirmi dört saat arabanın içerisinde vakit geçiriyor. Ben tek olsaydım bunu yapardım. Fakat çocuklarımız olduğu için arkadaşlar yapamayacağım. Ya nasıl yani?
Hiç düşünmedi bu arada. Çocuklarla hiç istediğimiz hiçbir şey yapamadık.
Arkadaşlar çocuklarla, bir de çocuklar rezil oluyor. Hani bizim şaka bir yana biz de bu arada açlıktan öldük. Yaklaşık kaç saat geçti lan? yedi saat falan oldu mu arabanın içinde?
Kanka sabah başladık işte.
Saat kaç şu an?
Şu.
Yani on yedi saat falan mı oluyor?
Yok oğlum.
Şey yedi saat mi oluyor?
<laughs> dokuz saat falan.
dokuz saat falan oluyor. dokuz saattir arabanın içerisindeyiz. Ee, bu çocuk daha yeni uyandı. Uyuyordu. Hala mısır yiyor farkındaysanız. Elimi ısıracak şimdi. Isır bakayım. Hmm.
<laughs> Hala mısırla besleniyor.
Mısırımızdan bu kadar kaldı. Hatırlarsınız videonun en başında göstermiştik. O da ekranlara gelsin. Sabahtır mısırlarla besleniyoruz. Ço- Yağız gözü mısırda bak. Al. Çocuklar rezil olmasın arkadaşlar. Ya Ayaz da bu, bu şekilde uyuyor. Öpüyoruz sizleri. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım video sizleri eğlendirmiştir. Bayağı biz de eğlendik de yorulduk da. Havada gördüğünüz gibi bu durumda. Buradan çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli videolar çekiyoruz son iki üç haftadır. Ee, o videoları izleyebilirsiniz. Kanalımıza da abone olursanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz. Öpüyorum sizleri. Cansınız. Bay bay. Bay bay.